Kuruyemiş e, çok ince detayımız. Aslında bizim şifa baharatlar olarak en hassas olduğumuz nokta. Neden? Kuruyemiş insanın en büyük e, zevkidir. E, neden? E, hafta sonları özellikle misafirlikler vesaire olsun ya da yılbaşı eğlenceleri olsun. E, tabii ki en özel e, yer olduğu için biz de bu konuda kuru yemişte en kaliteli marka ya da en kaliteli grup hangisi ise bizim e, saklama koşullarımızda müşterilerimize hazır bir şekilde bekletiyoruz ve müşterilerimize satışını sunuyoruz. Kuru meyvelerimiz e, çoğu ithal olmak üzere. Neden çoğu ithal? Çünkü e, şöyle söyleyeyim, çoğu ülkemizde yetişme elverişli olmadığı için başta mesela papaya, mango, bunlar bu tarz meyveler yurt dışından güvenilir e, yerlerden özellikle e, dünya çapında kendini duyurmuş markaların ürünlerini almaya özen gösteriyoruz ve dediğim gibi hijyen kuralları her ürün grubumuzda geçerlidir bizim için. Cevizimiz e, ülkemizin e, farklı bölgelerinde yetişen tamamen tohumu, e, bitki fidanı dahil olmak üzere ülkemizde yetişen yerli e, cevizi satmaya özen gösteriyoruz. Malum günümüzde e, ithal olayları çok çoğaldı ama biz buna nazaran biraz pahalı ama dediğim gibi müşterimizin bizden beklentisi kaliteli ürün. Kaliteli ürün ilkesine e, dayanarak en iyi ve en kaliteli ürünü getirmeye özen gösteriyoruz. Çikolata gruplarımız e, ülkemizin dört bir yanında e, markalaşmış ve kendini e, Türkiye bazında duyurmuş markaların en iyi ürün gruplarını reyonlarımızda sergiliyoruz ve en iyi markalarla çalışmaya özen gösteriyoruz.